Camiada Gündem'den herkese merhaba. Bugün dokuz Kasım iki bin yirmi iki Camiada Gündem özel yayınıyla karşınızdayız. Çünkü bugün Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel'deyiz. Avrupa Parlamentosu'nda düzenlenen Uluslararası Uygur Forumu'nda Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı zulüm ve soykırım ele alındı. Biz de bugünkü yayınımızda bu konuya detaylıca yer vereceğiz. Tabii forumda her kesimden Çin'e soykırımı durdurun çağrısı geldi. Şimdi ilk olarak bu konuyla ilgili haberimizi getiriyoruz ekranlarınıza.
Çin'in Doğu Türkistan'da uyguladığı zulüm politikaları Belçika'nın başkenti Brüksel'deki Avrupa Parlamentosu'nda düzenlenen Uygur Forumu'nda tartışıldı. Dünya Uygur Kurultayı, Hasene International ve Uluslararası Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği tarafından Uluslararası Uygur Forumu Uygur Soykırımına Küresel Yanıt başlığıyla düzenlenen forum, Avrupa Parlamentosu'nda iki oturumda ele alındı. İlk platformda konuşan İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkanı Kemal Ergün, içinde bulunduğumuz yüzyılda insanlığın görmüş olduğu en büyük zulüm, soykırım hakkında dünyanın vicdanına seslenmek için burada toplanmış bulunmaktayız ifadelerini kullandı.
Uygurlara yönelik yapılan soykırım hakkında dünyanın vicdanına seslenmek için burada toplanmış bulunuyoruz. Dünya kamuoyuna yön veren bu parlamentoda tam da şu anda bu konuşmayı yaparken bile Çin zindanlarında işkence gören yüzlerce insanın var olduğunu hep birlikte biliyoruz. Soruyorum sizlere, acaba bugün dünyada Doğu Türkistan'da yükselen bu ahtan haberi olmayan var mıdır?
Programa katılan Avrupa Parlamentosu Milletvekilleri İsmail Ertuğ, Raphael Glucksmann ve Miriam Lexmann da konuşma yaptı. Avrupa Parlamentosu Milletvekili Glucksmann, Doğu Türkistan'da üretilen ürünlerin ihracının yasaklanmasını istedi. Avrupa Parlamentosu Milletvekili İsmail Ertuğ da Çin Halk Cumhuriyeti'nin bin dokuz yüz ellilerden itibaren Doğu Türkistan'da Han Çinlilerin oranını yüzde kırkın üzerine çıkarmak için bir yerleşim politikası uyguladığını, ancak Uygurların hala çoğunluğu oluşturduğunu söyledi. Doğu Türkistan'daki kamplarda kalanlar da yaşadıklarını anlatırken duygu dolu anlar yaşandı.
Evet, şimdi bu önemli forumu konuklarımla değerlendireceğiz. Yanımda İslam Toplumu Milli Görüş Genel Başkan Yardımcısı Murat İleri ve Sütçü İmam Üniversitesi öğretim üyesi Alimcan Buğda var. Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
İlk başta tabii Murat İleri ile başlamak istiyorum. Ee, Uluslararası Uygur Forumu'yla dünyanın neredeyse her noktasından insanları bir araya topladınız. Az önce haberimizde de yer verdik. Avrupa'nın başkenti Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'nda çok önemli iki panel gerçekleştirildi bugün. Daha sonra da yine Brüksel'de şu anda bulunduğumuz salonda da düzenlenen özel oturumda bu forum davet etti. Davet, devam etti. Öncelikle tabii şunu öğrenmek istiyoruz. Uygur Forumu'nun amacı neydi?
Evet, öncelikle Camia T V vesilesiyle tüm dinleyici kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bizler uzun bir çalışmanın sonucu olarak Allah'a hamdolsun bugün Uluslararası Doğu Türkistan S T K'lar Birliği ve Dünya Uygur Kurultayı ile birlikte Hasene Internasyonal bir arada bugün Avrupa Parlamentosu'nda açılışını yaptığımız, bugün ve yarın burada devam eden forumumuzu gerçekleştiriyoruz. Tabii ki Doğu Türkistan'da hakikaten asrın en büyük yaralarından biri kanıyor. Büyük bir soykırım uygulanıyor. Tarihin eşi ve benzeri görmediği, bugün maddi anlamda en büyük güce sahip ülkelerden birinin savunmasız bir halkı yok etmek için adım adım planını uyguladığı bir zamanda bizler İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı olarak hayır dedik. Bu zulmün karşısında durduk. Özellikle uzun bir süreden beri Doğu Türkistan halkıyla Uygur ve oradaki diğer etnik kökenli halkla dayanışmamızı her platformda gösterdik. Üzerimize düşen çalışmaları yaparken iki bin on dokuz yılında dünyadaki birçok metropol başkentte Çin Büyükelçilikleri önünde protesto yürüyüşleri yaparak basın açıklamaları okuduk. Daha sonra özellikle Doğu Türkistan'daki bu soykırımın uluslararası arenada tescillenmesi, gündem olması noktasında Londra'da Uluslararası Uygur Mahkemesi'nin başarılı olması için üzerimize düşen çalışmaları yaptık ve hamdolsun iki bin yirmi bir yılı itibariyle de e, Uluslararası Uygur Mahkemesi bütün yapılanların bir soy, soykırım olarak tescillenmesi hususunda bir karar almış oldu ve nihayetinde oradaki bu soykırımı, oradaki yaşananları dünya kamuoyuna daha güçlü bir şekilde yansıtabilmek, birleşik ve küresel tepkilerimizi daha güçlü bir şekilde dillendirmek, siyasi ve e, özellikle diğer alanlarda, hukuki alanlarda neler yapabiliriz çalışmaları değerlendirmek, sivil toplumun ve medyanın rolünü ele almak amacıyla Kanada'dan Japonya'ya kadar, Amerika'dan İtalya'ya kadar dünyanın dört bir tarafından Seçkin davetleri, siyasetçileri, akademisyenleri, alanında uzman olan hukukçuları burada bir araya getirdik ve Allah'a hamdolsun bugün programın ilk bölümünde e, Avrupa Parlamentosu'nda açılışını yaptığımız ve ardından bir paneli geç, gerçekleştirdiğimiz çalışmamızın şu anda ikinci ayağını bu mekanda, yine Brüksel'in bu güzide mekanında misafirlerimizle beraber devam ettiriyoruz. Yani niçin yapıyoruz? Doğu Türkistan yanındayız. Uygurlu kardeşlerimiz yalnız değilsiniz. Ey Çin, artık insafa gel, vicdan, e, vicdanların sesini duy ve bu soykırıma dur de diye adeta sessizlerin sesi, mazlumların nefesi ve yeryüzündeki ezilenlerin tercümanı olmak için burada sesimizi yükselttik.
Evet, şimdi Murat İleri'nin söylediği sözlerden hareketle ben Alimcan Buğday'a dönmek istiyorum. Tabii siz bir akademisyen olarak sabahki oturumu da takip ettiniz. Avrupa Parlamentosu'nda özellikle e, bazı ülkelere yönelik sistemler de vardı. E, tabii uluslararası toplumdan gelen sesin yeterli olmadığı yönünde de görüşler vardı. Sizin bu noktada e, Uygur soykırımına yönelik tepkileri yeterli buluyor musunuz uluslararası toplumdan?
Evet, öncelikle ben e, bu e, Uluslararası Uygur Forumu'na çok teşekkür ediyorum. E, gerçekten çok önemli bir e, toplantıya ev sahipliği yapıyor. E, özellikle Çin'in Doğu Türkistan'da sürdürmekte olduğu soykırım politikasına karşı Avrupa'nın göbeğinde, Avrupa Parlamentosu'nda böyle bir programın tertip edilmesi gerçekten bir Doğu Türkistanlı olarak bütün Doğu Türkistanlılara bir ümit ışığı vermiştir. Çok önemli bir program. Bunu tertip eden kurumlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sabahki Avrupa Parlamentosu'ndaki toplantıda dile getirildi. Evet, doğru. Orada bir insanlık suçu işleniyor. Bir millet yok edilmeye çalışıyor. Modern bir dünyanın göz önünde, yani iletişim ağların geliştiği, her şeyin şeffaf olduğu bir dönemde Çin otuz beş milyon Doğu Türkistan halkını e, soykırıma tabi tutmuş durumda. Onların kültür, inanç her yönden soykırım, sadece yani öldürmekle kalmıyor ve bunların inancından, kültüründen, kimliğinden soyutlamaya çalışıyor. Bu yönde e, dünya kamuoyu e, buna karşı yani sesini çıkarıyor, çıkarıyor ama yeterince çıkarmıyor diye düşünüyorum. Doğru, bazı ülkeler e, Çin'e karşı bazı e, kendi parlamentolarından e, bazı yasaları çıkarttı, bazı Çin yetkililerine karşı yaptırım uygulama kararı aldı.
E, yani bu Çin'e caydırmış değil. Yani çünkü o ülkelerin de Çin'le ticareti devam ediyor. Yani Çin'le tamamen bu soykırıma karşı tavır takınmış değil. Sadece parlamentodan e, bazı yasalar çıkartıyor ama devlet olarak e, ister Avrupa'daki ülkeler olsun, ister Amerika ve diğer ülkeler yani Çin'le olan ticaretini devam ettiriyor. Ve bundan Çin de e, cesaret alarak işte ne oldu? Yani oradan işte e, karar alındı ama bize yapılan bir şey yok diye bundan cesaret alıcısına yine bu Doğu Türkistan'daki e, bu soykırım politikasını daha da şiddetlendiriyor. Mesela son olarak orada mesela sıfır e, virüs e, politikası diye orada Hı. Doğu Türkistanları eve hapsederek aç bırakıp orada insanları acımasızca ölüme de terk ediyor. Evin dışarıdan kilitleyip. Ve hatta bazı videolar geldi. İnsanlar orada yani kampta o kadar eziyet, zulüm çekmesine rağmen işte evde aç bırakılınca orada diyor ki beni kampa götür diyor. En azından kampta bana yemek veriyordun diye insanlar böyle bağırıyor. Yani insanları o kampı özle, yani özleyen bir şeye, duruma getirmiş durumda.
Özleyecek duruma getiriyor.
Yani bu yönde e, bazı ülkeler, özellikle S T K'lar, e, elinden geleni yapan S T K'lar var. Bazı ülkeler e, işte en azından ona tepki gösteriyor. Ama burada gerçekten Müslüman ülkeler e, bizi çok mahcup bırakıyor. Özellikle biz e, Doğu Türkistan otuz beş milyon Müslüman. Yani hepsi Hanefi ve Maturidi olarak, mezhep olarak sağlam bir Müslüman e, Türk e, milletinin e, şeysi, ana mekanı. E, işte buradaki soykırıma maalesef Müslüman dünyası e, sessiz. Bazen işte bu e, alınan kararlarda Birleşmiş Milletler'de yani çekimsel oy kullanılsa da bile seviniyoruz. Biz diyoruz ki en azından şu çekimsel oy kullandı diye. Bazı Çin'in yanında yer alarak bizi mahcup ediyor ve başka mesela bugün ister Avrupa Parlamentosu'nda ister bugün sabahlı bugün akşama kadar üç tane oturumda mesela değişik inançtan, değişik kültürden, değişik şeyden gelen akademisyen, aktivist insanlar vardı. Hatta onlar Doğu Türkistan meselesini o kadar önemsiyor. Oradaki insanlık e, şeysine karşı, <clears throat> hak ihlallarına karşı sesini çıkartıyor ama maalesef Müslüman ülkelerin bunu sessiz kalması E, bizi çok rahatsız ediyor.
Peki Sizin, sizin bu eleştirinizden yola çıkarak Murat İleri'ye bir soru yöneltmek istiyorum. Ee, şimdi Murat Bey, bugün forumda tabii Alimcan Bey de söyledi ama forumda özellikle başka katılımcılar da Müslüman ülkelerin soykırıma karşı tutumuna yönelik eleştirileri var. Tabii şimdi şu, bunu da hatırlatmak gerekiyor. Bunun yanı sıra İslami bir kuruluş olan İslam Toplumu Milli Görüş de Avrupa'nın başkentinde bu konunun her kesim tarafından tartışılması için büyük bir gayret, büyük bir çaba gösteriyor. Siz İ G M G Genel Başkan Yardımcısı olarak Müslüman ülkelerin bu noktada soykırıma verdiği tepkiyi yeterli buluyor musunuz?
Tabii ki meseleye aslında sadece e, e, dini bakımdan, Müslüman, gayrimüslim açısından bu tür insani dramlara, soykırımlara, mezalime e, bakılmaması lazım. Çünkü zulüm zulümdür. Kimden gelirse gelsin karşısında olmak lazım. Kime yapılırsa yapılsın karşısında, karşısına dikilmek lazım. Zaten bizim inancımız da onu gerektiriyor ve emrediyor. Zalimin karşısında, mazlumun yanında dini, dili, kökeni ne olursa olsun buna bakılmaksızın bir duruşu bizden bekliyor. İnancımız bunu gerektirdiği halde tarihimizin, müktesebatımızın aslında sonucunda bu noktaya geldiğimiz halde maalesef bugün Doğu Türkistan'daki yaşanan bu acıya, bu soykırıma, bu insanlık suçuna karşı e, en cılız tepkiyi veren ülkelere baktığımızda en son Birleşmiş Milletler'deki oylama esnasında da gördük ki maalesef Müslüman ülkelerin yöneticileri bu hususta sınıfta kalıyor. Her defasında bizi buralarda da mahcup ediyorlar. O açıdan evet, batıdaki ülkelerin, dünyadaki Birleşmiş Milletler'indeki oylamalarda bu manada destek veren ülkelerin ülkelere teşekkür ederiz. Kim olursa olsun. Ancak ben bu tepkilerin de yetersiz olduğunu düşünüyorum şahsen. Zira mesele sadece tepki vermekten öte artık eyleme geçilmesi lazım. Artık yaptırımlar gerekiyor. Ee, bir yandan tepki verip bir yandan soykırım dedi, öte yandan masa altından e, hiçbir şey olmamış gibi siyasi ilişkilerin, ticari ilişkilerin alıp vermelerin devam ettiği bir ortamda Çin bunlardan cesaret alıyor. Çin'in anlayacağı dilden ekonomik, siyasi e, neyse bu manada artık adımların atılması neticesinde ancak Çin bu mezalimi durdurmak için bir muhasebeye gireceği kanaatindeyim. Ama İslam dünyasının, Müslüman ülkelerin tutumu maalesef gerçekten üzüntü verici, acı verici.
Siyasi dengeler, ticari ilişkiler, ekonomik e, münasebetler görüyoruz ki insan ve onurunun önüne e, ve insan haysiyetini korumanın önüne geçtiğini e, maalesef bu ilişkilerde müşahede etmek bize ayrı bir acı veriyor. İnşallah umarız bu programlar sivil toplumların özellikle e, vicdanı hür, görüşü hür insanların bu meseleleri bu şekilde yüksek sesle dillendirmesi, dayanışma içinde olması, hangi düşünce hangi dünyadan olursa olsun bu siyasilerin de medyanın da uyanmasına, tepki vermesine vesile olur diye ümit ediyorum.
Evet, gerçekten İslami bir kuruluşun öncülük ettiği böyle bir formun biz de başkalarının örnek olması temennisini de bulunuyoruz sizin gibi. Son olarak Alimcan Buda'ya da şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Tabii bugün biz sabah Avrupa Parlamentosu'nda, şimdi de burada, buradaki konferansta gözyaşı gördük. Bu kampta kalanların yaşadığı mağduriyetleri gördük. Bazen gözyaşlarını da tutamadılar. Bu noktada uluslararası toplumun Çin'e yönelik bu soykırımı durdurması için ilk olarak atılma, atması gereken adım nedir sizin görüşünüze göre?
Evet, şimdi e, bu kamp e, mağdurları, şahitleri gerçekten e, bunlar e, çok büyük e, Doğu Türkistan'daki soykırımın, zulmün dış dünyaya yansımasında çok büyük e, katkı sundular. Gerçekten bunların yaşadıkları trajedi gerçekten insan, yani duyduğu zaman bile insan böyle içinden e, yani tahammül etmesi çok zor böyle bir acı şeyler var. Onlardan Allah razı olsun. Gerçekten cesaret, işte bunların çoğu bayan bir de cesaret ederek bunu her platformda anlatıyor Doğu Türkistan'daki zulmü. Şimdi bunu Çin'in yumuşak karnı para. Çin eskiden, ben çok iyi hat biliyorum. Yani ben bin dokuz yüz seksen, seksen beş, doksan senelerini de biliyorum. Onun öncekisini anne babamdan duyuyordum. Yani Çin aç kaldığı zaman, yani açlık içinde, sefalet içinde şey yaptığında, yani bizi yine zulüm yaptı ama o zamanlarda bizi biraz özgürlük verdi. Mesela bin dokuz yüz seksen doksan senelerinde. Yani çünkü Çin kendisi de ekonomi yönden güçlü olmadığı için, yani en azından işte diyordu ki komünizme inanıyoruz. Buradaki bütün topluluklar beraber özgürce yaşayacağız. Her şeyi paylaşacağız diyordu. Ama ne zaman Çin ekonomi yönden güçlenmeye başladı, böylelikle siyasi yönden de güçlendi, askeri yönden de güçlendi ve Doğu Türkistan'daki Müslüman halkı o kadar bütün her şeysini aldı. Toprağını aldı, yer altı, yer üstü, bütün zenginliklerini aldı, her şeyini aldı. Yani Doğu Türkistanlar ses çıkarmadı. En azından yaşamaya izin veriyor diye.
Ama güçlendikçe Çin, işte ileride bu toprak benim değil, bunlar bu toprağa sahip çıkmak için bana karşı ayaklanacak diye zihin okuyarak oradaki insanları Çin kendisi güçlendiği için yani böyle zulümü reva görüyor. Yani buradaki Çin'in yumuşak karnı ekonomi. Yani burada otuz beş milyon Doğu Türkistanlı'nın kanı var o Çin'de üretilen mallarda. İster Doğu Türkistan'da üretilsin, ister Çin'de üretilsin. Ve yapılan bu ticaretten Çin daha da güç elde ediyor ve güç elde ettikçe hiç kimseyi tanımıyor, hiçbir kanun tanımıyor, hiçbir ahlak, değer tanımıyor. Yani onun için bence ülkelerin atması gereken adım adım Çin'in yumuşak karnı olan ekonomisine ambargo yürgüzme koyması lazım.
Para noktasında.
Çin'e bu şeklinde belki dur denilebilir diye düşünüyorum.
Evet. Ee, son olarak Murat İleri'ye de şunu sormak istiyorum. Şu an Avrupa Birliği'nin başkenti Brüksel'deyiz. Buradan dünya kamuoyuna nasıl bir çağrıda bulunmak istersiniz?
Evet, inşallah bu çağrının içeriğini biz yarın forumun kapanış bildirgesi olarak orada taleplerimizi dünya kamuoyuyla paylaşacağız. Uzun bir çalışma sonucu özellikle Çin yönetiminden beklentilerimizi somutlaştıracağız. Hem siyasi hem hukuki hem bu manada oradaki soykırımın durdurulması için net taleplerimizi dile getirirken ez cümle, tek cümle e, hukuk, insan ve onuru her şeyin üzerindedir. Buradan elbette ki tek arzumuz bu soykırımın bir an evvel hemen şimdi durdurulması. Artık harekete geçme vakti diyoruz. Zira ne sözden, ne laftan, ne e, işte küçük çaplı bir takım girişimlerden Çin, Çin anlıyor. Burada vatandaş olarak, siyasetçiler olarak, medya olarak, e, sivil toplum olarak herkese görev düşüyor. İnşallah biz de sonuna kadar e, kardeşlerimizin yanında olacak olan tüm çalışmalarda desteklerimizi vereceğiz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. İ G M G Genel Başkan Yardımcısı Murat İleri ve Sütçü İmam Üniversitesi öğretim üyesi Alimcan Buğda, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.